Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan muhteşem görüntülerle, muhteşem paylaşımlarla yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncumuzun en özel, en yeni, muhteşem, hiçbir yerde görmediğiniz en özel karelerini sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.